Yeniden merhaba değerli izleyenler. Ana Haber'in ikinci bölümünde yine gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Canlı bağlantıyla yapacağız. Bu kez açılışı Ahmet Selim Kul'a Sakarya'ya uzanacağız. Fenerbahçe, Dinamo Kiev'le oynayacağı Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme maçı öncesindeki son hazırlık maçına Hull City karşısında çıkıyor. Detayları Selim'den alalım.
Sinem Ökten teşekkürler. Fenerbahçe hazırlık etabının hazırlık karşılaşmalarını Hull City maçı tamamlıyor. yirmi otuzda Sakarya Stadyumunda oynanacak karşılaşma. Dün e, bu maçla ilgili tabii ki basın toplantısı da düzenlenmişti ve e, bu basın toplantısında da bu maça dair yine e, Hull City'nin düşüncelerini aktarmıştı kulübün sahibi Acun Ilıcalı. Fenerbahçe için de Jorge Jesus yönetiminde yeni bir heyecan, yeni bir e, Yeni sezonda yeni hedefler anlamına geliyor bu sezon. Tabii Jorge Jesus'un göreve gelmesinden sonra camiadaki heyecan da bir hayli yükseldi. Bu akşam da ilk kez aslında İstanbul'da basına açık maç olmamıştı. Avusturya'da, özür dilerim, taraftara açık maç olmamıştı. Avusturya'da e, taraftarlar Fenerbahçe'yi görebilmişti. Yine İstanbul'da değiliz ama İstanbul'a yakın bir konumda Sakarya'dayız. Hem bu şehirdeki Fenerbahçeliler hem de yine çevre illerden Fenerbahçeliler bu sezon ilk kez sarı lacivertleri görecek ki şu anda da muhtemelen takım sahaya çıkıyor. Burada coşku büyük. yirmi bin civarında taraftar olacağını ifade edelim. yirmi dört bin kapasiteli stadyumun yirmi dört bin civarında bir bilet satışa çıkmıştı ve yirmi bin biletin satıldığını, bu sayının maç saatine doğru da arttığını ifade edelim. Önemli ölçüde tribünlerin dolu olacağını belirtelim. Jorge Jesus oynadığı son üç hazırlık maçında, Jorge Jesus oynadığı son üç hazırlık maçında e, birçok şeyini aynı noktada kullanmıştı, defansif tercihlerini. Ee, özellikle Altay, Osayi Samuel, Fer, e, Min-jae Kim, Szalai, Ferdi ve İsmail Yüksek. Son üç maçta bu isimler değişmemişti. Fakat tabii ki Osayi Samuel hafif bir sakatlık yaşadığı için bu maçta bir değişiklik olacak. Sağ bekte Ferdi, sol bekte Novak'ın başlamasını beklediğimizi ifade edelim. Hücum hattında ise yine farklı tercihler olacaktır. Bu şekilde bir kadroyla çıkmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin bu akşamki maça. Tabii ki bir sonraki saat diliminde de konuğumuz Volkan Demir'le birlikte maça dair detayları çok daha detaylı bir şekilde konuşacağımızı belirtelim. Tabii ki bir yandan da Fenerbahçe'nin transfer gündemi var. Transfer gündeminde de Sörloth isminin ön plana çıktığından bahsetmiştik. Fenerbahçe bu transferi bitirmek için gerçekten yoğun bir çaba gösteriyor. Ee, Leipzig'in beklentilerini düzeltmek için yoğun bir aşağı çekmek için yoğun bir gayret gösteriyor ve Fenerbahçe'nin bu transferde bir, olumlu bir şekilde sonuçlandırma anlamında önemli yol kat ettiğini de ifade edelim. Sörloth için de Burada e, buraya gelmeye, Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığını ifade edelim. E, bizim şimdiden şimdilik Sakarya'dan aktaracağımız notlar bu şekilde. Dediğimiz gibi bir sonraki saat diliminde geniş yorumlarla birlikte Volkan Demir'le birlikte maça dair detayları konuşmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü buradan şimdilik tekrar stüdyoya bırakalım.